Evet. <laughs> <laughs> e, ee, heyecanlıyım. Ee, yeni bir oluşum için de Güzel olacak umut ediyorum. Peki neden güzellik merkezi açmaya karar verdin? Ya bu benim hep aklımda vardı. Hep istiyordum. Çok merakım var, çok ilgim var. Çok da araştırıyorum bu konuları. Arkadaşlarım hep ya senin bir yerin olsa sen çok böyle incik cincik detaylara bakıyorsun. işte çok önem veriyorsun hep benim hakkımdaydı. O yüzden de e, artık dedim zamanı geldi herhalde. Gerçekleştireyim dedim. Sinem Hanım, sette de el ele vermedik ya. Sette. Sayın Maşallah diyelim bu arada. Yani, gördümümüzü... Yasemin'in ya seti biraz zor getiriyoruz ama geldiklerinde evet Ferit'in ben yapışıyor. Bir <laughs> şey yalamıyorum böyle. Yasemin'e Sinem'in karavanından çok... <laughs> e, çünkü çok yoğun çalışıyoruz. Ben hani ne kadar çok küçük bir yerde yaşıyoruz ve hep birlikteyiz zannedilse de setten arka kalan zaman çok az için göremiyorum arkadaşımı. O yüzden hep sete gelsin diye ısrar ediyorum. Gelince de bırakmıyorum. Çok güzel bir sezon geçirdiniz. <laughs> Tekrardan tebrik ederiz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz? Sizce nasıl bir sezon bu? E, çok güzel bir sezon oldu tabii ki. Yani beklediğimizin de üstünde bir reaksiyon aldı. Ve hepsi çok olumluydu. Ee, böyle biraz rahat, <laughs> bir asla açmak kadar her oyuncunun başına gelmiyor. Son zamanlarda çok, çok riskli daha çok mutluyuz. Hem biz çok severek eğlenerek çalıştık. Hem de Peki evet, bu güzel ekranımızın e, ee, reklam yüzü Ferit'te ya, onunla ilgili biraz Bence çok doğru bir seçim. Şey. <laughs> Önce beyin üzerinden başladı değişime, peşin, sonra, sonra halka açıldı. yani eğlendikten sonrası bayağı güzelleştiniz gerçekten. Evet, güzelleştiniz. İşte, Neler değişti Vallahi her <laughs> şey çok güzel gidiyor. Güzel. Güzel ee, çok şey değiştirdi eşim benim ben de pozitif olarak. Ona hmm. teşekkür ediyorum herkese. Önümde minnettar kendisi. Teşekkür Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür Benim Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür olsun Teşekkür olsun, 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 olsun. <laughs> ederim. İşin ederim. bir parçası, Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür e, eşimin yanında olduğum için ikimizin beraber yeri gibi düşünüyoruz. Çünkü onun demek, benim demek, benim demek, onun demek. E, ben yok, biz varız. Bizim ilişkiler Dolayısıyla bizim. Peki yaz tatilin nasıl geçiyor, neler yapıyorsunuz? Yaz tatilinde bir, bir Dubai'ye gidip geldik. Ondan sonra biraz işlerimiz vardı. Tatil et çıkma gibi bir planımız vardı. Fakat hem burası hem de bir e, sürpriz bir sinema filmiyle anlaştık. Bugün yarın haberi çıkar zaten. Bahsedebiliyor musunuz şu anda? Bahsedemiyorum. Önce? Ama bugün yarın muhtemelen paylaşılır. Ee, bir, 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 bir buçuk ay o filmi çekeceğiz. Sonra bir on günlük tatil, sonra Midyat. Özlediniz mi milleti peki? Seti özledik. Seti özledik. Ee, en da sonuçta sekiz ayımız geçti orada. İyi kötü. E, çok güzel bir yer. Ama tabii ki insan ister istemez tatili de özlüyor. Evini de özlüyor. Evini evet. de özlüyor döndüğümüzde full enerjiyle yeni sezona bomba gibi başlayacağız inşallah. İnşallah hayırlısı olsun diye tekrardan. Siz de onun için ne alakası olsun? Geçen günlerde evet. çok güzel yorumlar aldınız. Siz de Nasıl yansıtabilirim? Çok güzeldi. Evet. Güzel bir de çekim Milos'ta evet. yapıldı. Yani Milos'ta evet. ilk kez gittim ve Şamaniye'nde evet. ekip çok iyiydi ve sonuçta çok oldu. Evet. Yani hem yakın evet. çevrem hem e, ıı, rutin sevenler çok beğendi. Evet. Benim çok tümesilen bir şeyde nasıl tepki edecek merak ediyordum e, beğenilmesi, benim gibi düşünülmesi düşünmek istiyorum. Başkan tatil yaptınız mı orada bir şey yoksa? Yok, da. çok da yapamadık. Tabii biz her fırsat değerlendirmeye çalıştık. Ama zaten benim bir tatil planım vardı, o yüzden orada çok kalamadım. Bir an önce dönmem gerekiyordu. Dak <laughs> ee, Bey'le de tatildeydiniz. Evet. Güzel tatil evet. güzel beraberiniz var. Tatil nasıl geçti? Çok güzel geçti. Yani o kadar özlemiştim ki tatil yapmayı, <laughs> hiçbir şey yapmamayı <gülüyor> belki. <gülüyor> çok iyiydi. Nasıl gidiyor beraberliğiniz peki? Çok çok güzel yansıyor da. Evet. Peki özlediniz mi seti madeni? Evet, yani özledim, Mardin'i özledim ama Peyot'un dediği gibi yani çok buraları da hasta edecekmişiz. E, ee, şu tadını çıkarıyoruz, zaten bu cez bol oradayız. Ama biz burada da ayrılamıyoruz işte. Evet. Şey de değişmedi yani. Bir gün Atakan Bey'le sözlerden bir şey bak şunu söyleyeyim, kolay kolay her işte yakalanmıyor evet. bu. İşte o kimya dediğimiz şey bu. Hani orada sekiz ay gecelerimiz beraber Vakit geçirip insanlık kaybedilmeden sıkılır. Biz de tam aksine işte İstanbul'a geldiğimizde de en küçük bir fırsatta buluşuyoruz, bir araya geliyoruz. Yani zaten bu olduğu için de işimiz maşallah bu kadar iyi gidiyor.